DEMİRCİ'nin Tekeler Köyü'nde Ali Osman Aksoy abimizin kavun tarlasındayız. Ali Osman abi her cumartesi günü köylü pazarında Demirci'de kavun ve bamya satıyor.
Evet.
Ali Osman abi günaydın.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Bugün senin kavun tarlasına geldik.
Teşekkür ederiz hocam, sağ ol.
Beni kırmayıp getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen kaç yıldır kavun yetiştiriyorsun abi?
Hocam ben beş altı senedir yapıyorum bunu. Ee, hocam bunu çok zahmeti var bunun.
Sen bana kavun nasıl yetiştiriyorsun? Başta sonra bir anlatıver.
Hocam bu kavunu biz baştan hayvan gübresinde araziyi te tersliyoruz.
Evet.
Ee, on, ondan sonra dört sabah beş sabah traktörle gerekirse altı da oluyor. Bunu sürme yapıyoruz traktörle.
Yani dört beş sefer tarla yerini sürüyorsun.
Evet, kumu, toprağı, araziyi tersi birbirine karıştırıyoruz.
Evet.
Ee, bunu çok sürüm yapmadın mı olmaz bu otogara.
Evet.
Daha sonra buna biz e, dikim haline getiriyoruz, dikiyoruz. Hocam e, bunun kaymağını bozuyoruz. E, küçükten hemen yetişirken bir buna e, gülleme için bir ilaç veriyoruz.
Evet.
Hayvan gübresi, şey, hayvanın zehir e, külleme için.
Evet.
Daha sonra bunu biz e, dolum haline geldiği anda, dolum haline gelmeden önce çapa yapıyoruz. Çapadan sonra dolum yapıyoruz.
Her kökeni tek tek çapalıyor.
Her tek kökenin dibini e, eşerek böyle boğazını doldurma yaparız.
Evet.
E, hocam e, bu şekilde bunu yapıyoruz. Her yağmur yağışta bunun e, kaymağını bozmak zorundayız. Bozmasak olmaz, yanar, otogara.
Evet.
Sonra domuz korkumuz var. Her gecelere, akşamlara devamlı ben burada yatıyorum. İki saatte bir araziyle elektrik el lambamla araziyi dolaşıyorum.
Ali Osman abi her akşam geliyor mu buraya?
Gelmediğim zaman çok seyrek oluyor hocam. Bayağı da gelmeye çalışıyorum.
Yani sen geceleri kalkıp kalkıp tarlayı kontrol ediyorsun.
Hayır, ben akşamdan geliyorum buraya.
Evet.
Arabamın içinde yatıyorum.
Ara arabanı da şöyle göster vereyim. Şu bu arabayla geliyorsun.
Ha, arabamın içinde yatıyorum.
Evet.
Gecelere köpeklerim de var. Ee, evet, köpeklerim de var.
Şu köpeğin bak, köpeğin biri burada yatıyor. Biri de karşıda yatıyor.
İkisi. Onların da bana çok faydası, desteği oluyor yani.
Evet.
Domuz için. Ee, bir de bir otlu kirpi diye bir mahluk var.
Evet.
O da her eğren nerede güzel bostan var onu yer hocam.
Allah Allah.
Evet, onun da öyle bir adeti var. İşte bu şekilde hocam bunları yapmaya çalışıyoruz. Zahmetli bu çok.
Ali Osman abi senin kavunlar çok güzel. Bana verdiğin kavun çok güzelmiş.
Evet hocam, bunun hayvan tersi kullandığımız için bunun aroması çok güzel, lezzetli oluyor bu.
Doğal değil mi?
Doğal. Bunun bir de ince böyle bir kağıt gibi bir kabuğu vardır. Naziktir o kadar.
Evet.
İşte hocam bu şekilde yani bunu yapmaya çalışıyoruz.
Ali Osman abi kavuna pahalı diyorlar ama ben saat on birde bakıyorum köylü pazarında kavun kalmıyor.
Hocam e, işte lezzetli olduğu için bunu tadını bilen sabahleyin erken gelip ara, almaya çalışıyor yani.
Hatta bana yolda gelirken şey söylemiştin. E, köy muhtarı bana telefon açtı, Demirci'ye tenis turnuvası için gelen sporculara ben kavun götüreceğim demiştin.
Aynen hocam var. O, daha sonra onlara vereceğim. iki üç tane yerden siparişler var. Onlara da uğrayacağım. Ee, eşe dosta elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz. Yardımcı oluyoruz. Bu şekilde satış yapıyoruz hocam.
Ali Osman abi bir de bamya yetiştirmesini anlatıyor. Bamya da çok zahmetli bir, bir
Hocam bamya aynen öyle. Bu yağmur yağdı mı kaymağı sevmez. E, bitirmesi zor olur. E, bunu bir tekrar ekiyoruz, bitiriyoruz, çapalıyoruz. Bunu her yağmur yağışta aynen onun da otunu, çöpünü karıştırıyoruz, çapalıyoruz. üç beş kere çapa yapıyoruz hocam.
yerin çapa motoruna mı sürüyor?
Hayır, küçük el keserlerine onu e, küçük arasını öyle çapalamaya çalışıyoruz hocam.
Çünkü çapa motoru arasına girmiyordur.
Hayır hocam, çapa motoru girme imkanı yok. Girdi mi çok zahmetli hocam.
Toplaması da çok zahmetli bamyanın.
De, adamın ellerini deliyor. Elde, eldiven kullanıyoruz.
Eldiven kullanıyor mu?
O şekilde de o zaman da üremiyor. Toparlaması, tutması zor oluyor. Küçük olduğu için elden kaçıyor. Ee, elimizle toplamak zorundayız. Onun için ellerimizde deliyor. Zor. Gerçekten çok zor hocam ya.
Ali Osman abi bamyayı pahalı diyor ama e, bamyaya müşteri bulabiliyor mu?
Hocam bamyayı benim on sekiz yirmi kilo civarında bamya çıktı günler oldu. Şu anda azaldı yani.
Evet.
beş altı kiloya çıkıyor. Ee, hiç daha çarşıya götürmedim. Devamlı çevreme verdim. Yani çarşıya çok az götürdüm oldu hocam.
Çünkü bamya da lezzetli bir yemek oluyor.
Evet. Aynen hocam. Bamya hem her şeye faydalı hocam.
Evet.
Diz ağrılarına, oradan e, bu romatizma şeylerine çok faydası olduğunu söylüyorlar hocam.
Ali Osman abi Allah emeğinizin karşılığını alma nasip etsin. Senin ve bütün emekçilerin, çiftçilerin. Sana çok teşekkür ederim.
Sağ ol hocam. E, yani gerekirse ben bunun bostanın dolum şeklinde gösterebilirim sana. Çapam var şurada. O şekilde yani bunu tek tek elden geçiriyoruz hocam.
Ali Osman abi e, arabasının arkasına kavunları doldurdu. Müşterilerine götürecek.
Evet hocam. Götürmeye çalışacağız. Allah nasip ederse eşle dostla yiyeceğiz hocam.
İnşallah, inşallah Ali Osman abi.
Sağ ol hocam.
Çok teşekkür ederim Ali Osman abi sana.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ ol.